Merhaba gençler. Yok. Hedef Kızıl Elma yani, öyle mi? Şöyle. Böyle basar büyük yerler basma. Devam mı ya? Öyle mi? İyi mi sağlığın sen? Merhaba. Konya bereketi hocam. Merhaba. Merhaba, iyi misin? Hayırlı günler. Allah bağışlasın. Deyin ki baba çok çalış.
Ve hepsi ayrı ayrı hikayelerden oluşuyor. Böyle bir kitabım da var.
Okuyan bir şehir olan Konya'mızda sizleri kitapla buluşturmak için biz çalışmaya devam edeceğiz. Etkinliğimiz hayırlı olsun. Hepiniz muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Bu işleri yaparken en büyük destekçimiz sizlersiniz. Her yıl bu salonlar diğer şehirleri imrendirecek kadar yoğun bir şekilde doluyor. Çok diri bir kalabalık var. Onun için ben huzurlarınızda hepinize tüm Konyalılar adına tekrar teşekkür ediyorum. Konya Kitap Günleri artık sadece Konya'da değil, bölgede de takip edilen bir etkinlik haline dönüştü. İnşallah gelecek yıldan itibaren daha farklı programlarla, etkinliklerle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Özellikle çocuklarınızın elinden tutup geldiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Bu yaşta onlar kitapla buluşacak ki geleceğin Türkiye'sini inşa edecekler. Biz buna inanıyoruz. Büyük ve güçlü Türkiye, Türkiye yüzyılı onların emekleriyle çok daha güçlü olacak, iyi bir başlangıç olacak diye temenni ediyorum. Konyalılar her zaman olduğu gibi çok yoğun bir ilgi gösteriyorlar. Özellikle söyleşilerin doluluğu, yazarlarımızın imzadaki sıralar ne kadar doğru bir iş yaptığımızın göstergesi. Konya okuyan bir şehir, Kitap Günleri de bunu taçlandıran bir etkinlik olarak her yıl kesintisiz bir şekilde devam ediyor. Anadolu'nun en büyük kitap günlerini gerçekleştiriyoruz. on beş Ekim akşamına kadar tüm kitap severleri Selçuklu Kongre Merkezimizdeki kitap günlerine davet ediyorum. Burada sadece kitap değil, adeta bir kültür şöleni onlar için hazırladık. Geldiklerinde her yaştan insanımız için çeşitli etkinliklerle onları karşılamış olacağız. Konya Kitap Günleri hayırlı olsun.
Bazen görüyorsunuz, başka bir karakterde görüyorsunuz. Başka bir şekilde karşına çıkıyor. O şerifler Türkiye'de çok var yani.
Ben çok derin devlete inanmam.
Ben büyük gücün derin millet olduğunu bilirim. Derin millet diye bir kavram var. Bu memleketin bir derin milleti var.
Ölüm güzel şey budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Geldi, Malazgirt'ten geçti. bin yetmiş bir. Anadolu vatan oldu bize.
Dünya şu anda yeniden şekilleniyor.
Bizi iyileştirecek şeylerden en önemlilerinden birisi. Başkalarını sevindirdiğimiz kadar seviniriz.
Özellikle toplumumuzun ve gençliğimizin okumaya çok ihtiyacı olduğu dönemde okuyarak öğrenmenin, e, düşünerek düşünmesi gereken gençliğin bu tür faydalı yerlerde daha çok bulması gerekiyor. Büyükşehir Belediyesi'ne de e, bu aktivasyonu, bu sosyal faaliyetleri gerçekleştirdiği için çok çok teşekkür ediyorum.
Normal ben kitap okuyan birisiyim ama burada gördükten sonra içimdeki bu kitap okuma sevgisi diyeyim daha doğrusu ikiye katladı diyebilirim.
Güzel geçiyor. Ee, açıkçası yetişmeye çalışıyoruz çünkü her güne bir yazar ve e, program var. Ee, onun için gördüğünüz gibi bebeğimle, yani oğlum da diğer standta kitaplara bakıyor. Ee, çok memnunuz. Çok güzel bir etkinlik. Ne mutlu ki Konya'da yaşıyoruz. Çünkü belediyemiz açısından çok güzel etkinlikleri var. Çocuklara, gençlere değer verildiğini hissediyoruz.
Çok güzel, çok seçenek var. Böyle çocuklara da var, büyüklere de var, yabancılara da var. <laughs> Güzel, beğendik, değil mi?
Siz nerelisiniz?
Danimarkalıyım. Kızım şimdi seçiyor hatta, gitti babasıyla. Yani her şeyi seviyor kitaplarla. Burada seçenek çok var.
Mesela buradan daha ilk defa geliyorum ama bu aldığım kitapları okuyacağım yani. Çünkü sevdiğim futbolcuların kitapları. Evet, kardeşim de okuyacak yani. Çünkü onun da sevdiği takımın kitabını aldım.
Kitap fuarlarının düzenlenmesi insanların e, kitap okuma düzenini, alışkanlığını sağlamış oluyor. Bu yüzden güzel bir yer yani. Biz de iki üç tane kitap aldık.
Bizim okumamız, bizim iyiliğimiz için, böyle ileride iyi meslek kazanmamız için böyle çok iyi kitaplar yapmışlar. Onun için çok teşekkürler.